Yarattığımız yeni iş imkanlarıyla sektörümüzde eşitliğe değer veriyoruz.
Babam mühendis ve Sedaş emeklisi. Onu görünce, onun mühendis arkadaşlarını görünce, çocukken bu şirkete gidip geldiğimde hep onları örnek aldım. Meslekleri ilgi çekici geldi. Şalt sahasını gördüğümde burada ne oluyor diğer seferinde merak ettim. Bu sektör hep ilgimi çekti.
Tabii ki de tereddütlerim oldu. Çünkü 4000 erkeğin içinde tek kızdım, tek kız öğrenciydim. Burada da kadınların az olduğu bir alanda çalıştığım için yani zorluklar vardı açıkçası. Ama yöneticilerim ve çalışma arkadaşlarım sayesinde bir aile olarak bunların üstesinden geldim.
Üniversiteye girdiğim zaman sınıfta benden başka iki kadın öğrenci daha vardı. Ve sınıf mevcudu 100 kişilere kadar ulaşabiliyordu. Yani %3'lük bir kadın öğrenci mevcuduyla beraber okudum. İlk başta çok şaşırmıştım. Ben mühendislik fakülteleri kadınların az tercih ettiğini biliyordum ama bu kadar <laughs> daha az olarak beklemiyordum açıkçası. Ama tabii 4 sene boyunca buna alıştım ve meslek hayatıma başladığım zamanda da bu öngörülerle birlikte biraz daha açıkçası rahat oldum. Yani üniversite bana bir ışık oldu bu yolda.
Biliyorsunuz ki kurumumuzda halihazırda birçok kadın meslektaşım çalışmakta ve gün geçtikçe sayımız artıyor. Sayısal çoğunlukla birlikte biz de erkekler gibi bu mesleği yapabileceğimizi gösteriyoruz ve bu tip ön yargıları yıkıyoruz. Sahada bizler de varız diyebilirim.
Kendime güvenerek bu işi yapabileceğimi düşündüm ve o şekilde yaklaştım hep. Çok keyif alarak yaptığım bir meslek olması nedeniyle ve her gün bir şey öğrendiğim için kesinlikle bu mesleği yine seçerdim.
Benim için aslında baktığınızda erkek işi, kadın işi diye bir olgu yok. Özellikle elektrik mühendisi olarak benim birçok meslektaşım üretiminden dağıtımına, otomasyonundan yazılımına, vardiyalı çalışmasından satış pazarlamasına kadar birçok alanda başarılı işler çıkarmakta. Ben mühendis olarak, elektrik mühendisi olarak kadının ve erkek bu işi yapan her bir bireyin kafasında bu işi, yargıyı kırdığında tüm toplumun da algılarının değişeceğini düşünüyorum.
Sektörümüzde kadın gücü ve emeğine büyük önem veriyor, eşitlik hikayelerinin örnek olmasını umuyoruz.